Selamlar P B O Gaming takipçileri. Bugün sizlerle yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. O nasıl bir girişti ya? Valorant bölümüne hoş geldiniz. Evet. Ee, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bugün Reyna karakteriyle oynuyoruz.
Viper nereye şey yaparsa oraya geliyor.
Bugün Reyna karakteriyle çılgınlıklar deniyoruz ama bakalım yapabilecek miyiz? Hepsi bir soru işareti.
Mid'de ses var.
Mid'de ses var dedi ama kimseyi göremeden direkt duvarı çekti. Kimseyi göremedik. Neredeler biliyor muyuz? Bilmiyoruz değil mi? Bunlar kesin A, kesin A gelecekler. İzle ve gör. A gelirler. A, A, A. Ha pardon, değil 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 değil, değil. Devam. Bizim adamın <laughs> sesiymiş ya, bir an şey zannettim. Evet arkadaşlar, bu sırada bakın yani izlenmelerimiz izle, izlenmelerimiz sekiz yüz dokuz yüz ama yani aboneliğimiz çok düşük.
Reyna dön dön.
Birazcık böyle izleyenler böyle bir abone olup destek atarlarsa çok sevinirim gerçekten.
Mid'de biri var.
Yani beni destekleyin yani. Destek destek <laughs> istiyorum. Destekleyin beni. Ee, ne diyecektim lan? Ve pazartesi, evet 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 diyeceğim şeyi unuttum tabi. Pazartesi, çarşamba ve cuma günü her hafta böyle yeni... O ne lan? Öyle bir vuruş mu var ya? Yalancı.
Son otuz saniye.
Yalancısın sen, yalancı. Başımın tacı. Beni yanlışlıkla vurmadıysa ben hiçbir şey bilmiyorum ya. O vuruşun bana mantıklı bir açıklamasını kimse yapamaz.
Spike yerleştirildi.
Öyle bir vuruş yok çünkü. Dol can dol dol. Canım dolmadı.
Bir düşman kaldı.
Sova Heaven. Heaven'dan gelecek o.
Heaven galiba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Heaven'da Heaven'da Heaven'da.
Heaven'daydı ya. Biliyordum ya Heaven'da olduğunu. Vuramadım. Neyse. Pazartesi, çarşamba ve cuma günü gelecek videolardan ilk haberdar olmak için de gönderi bildirimini açabilirsiniz. Ne uzun girişmiş arkadaş. Bir giremedik videoya.
Burada bitemez.
Çok iyisin be. Helal. Ama ama ı,
Tek tabanca.
patlamasaydı daha iyi olacaktı. Olsun.
Mezar.
Bazen üç roundu vermek gerekir kazanmak için. Tabi bu roundu da büyük ihtimalle vereceğiz. Takımdakiler eko. Yarım ekolar.
İleriyi tarıyorum.
Burada kimse yok. Pikleyen yok. Şey yapan yok. Bunlar şeye geliyorlar. A geliyorlar gene. A A A. A ya, garanti A. Gelirse mıhlarım onu. Sıkıntı yok. Buraya. Karşıda yorumu var diyecektim yani. O hamamdan dönüyorlar.
Kanalizasyon var lütfen.
Allah, öldüm lan. Öldürdün oğlum. Öldürseydin bu kadar canım acımazdı lan.
Ölür müsün ya? Çıldıracağım ya. Çok kötü öldüm ya. Bu kadar saçma öldüm. Ne yaptın? Yoru.
Spike yerleştirildi.
Tamam, bizimkiler alacak böyle ya. Ben inanıyorum. Ben bir kişi vurdum. Alın gerisini. Bir tık kötü oynayarak oyun aldım da. Şu reload etme alışkanlığımdan bir vazgeçsem var ya çok güzel olacak da hep reload. Hep reload etmeye çalışıyorum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
O da düştü. Sage tek başınasın be gülüm. Çok zor iş. Gerçekten zor. Hep bir reload etme alışkanlığı var bende ama kurtulacağım ondan bir gün. O neymiş lan öyle?
Titriyecekler.
Gelsin bakalım.
Spike ortada düştü.
B'de düşman görüldü.
Hallettim iki kişiyi.
Burası.
Burada.
Zıplayalım.
B giriyor, B giriyor. Hemen dönün abi.
Görüş sağlıyorum.
Hemen dön, hemen dön, hemen dön. B giriyorlar. Gelsinler bakalım. Best flash, çok iyi flash. Gelirlerse patlatırım kafalarını.
Yem çıktı.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım dört kişi. Patır patır avlarım abi. Hiç affetmem. Hadi geçmiş olsun. Hadi abiciğim. Hadi evinize. Hadi.
Ölümsüz değiller ya.
Tamam ki. Hadi bakayım gelin. Gel gel gel. Pikle öldüreyim. Hop.
Buldum.
Oha.
Ne görecekler?
Lan kırsana şunu.
Bekle bekle.
Gözlerini kapatalım.
Uç bakalım.
B'ye mi dönüyorlar acaba?
Sage can var mı Sage?
Verdim.
Ha tamamdır.
Mid'de ses var.
Mid düş kırılacak. Mid kırılacak. Şurada kimse var mı diye bakmam lazım.
A dönmesinler. Hepiniz niye dönüyorsunuz?
Ben tekrar altmış dört var ama
Reyna can istiyor musun? Uzaktayım, uzaktayım.
Son otuz saniye.
uzaktayım ya. A tarafı ses yok şu an.
Ben kal.
Ee, B oynayacaklar.
Ok geldi B'ye.
<clears throat>
Son on saniye.
Abi, A bir kişi büyük ihtimalle Sova'yı bıraktılar. A kuruyor olabilir. <clears throat> Oha, üç kişi mi save'ledi cidden? Yuh, üç kişi birden save attı arkadaşlar. Gene A ok geldi. Drone gönderildi. A arkası bekliyorlar.
Iniyorlar mı?
Sıkıntı yok. Geçirmem ben onları ya. Sıkıntı yapmayın o kadar.
A'da hala adam var.
Geç lan hadi. Geç de bir tarayayım seni. Şöyle bir boyunun boy, boy resmi alayım senden bir.
Suda ses var, suda ses var, suda ses var.
Tamam, dönüyorlar o zaman. Bizim Kamuran dayı döndü.
Son otuz saniye.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyun.
Abi be, seksen. Oynayamadım.
Spike yerleştirildi.
Oynayamadım seksen. Uf be. Güzel roundtu ama. Oynayamadım orada. Kaldırırken vursaydım onu.
Sakin, sakin.
Vursaydım çok iyi olacaktı ya. Kafasını gösteriyor şu an. Gördü adamlar. Bir daha pik atar o. Atmadı. Ha, gördün onu. Bir kişiyi gördün. Düştün. Sesi aldı. Sana bakacak. Sen şu anda Sova'nın arkasından gidiyorsun. Ha, Sova hiçbir şeyden habersiz. Sağa döndü. Ciddi ciddi sağa döndü manyak.
Dinlen.
Tamam, sıkıntı yok ya, save'leyeceğim. Başka yapacak bir şey yok. Save. Operatör alacak mı? Mid'den gelmiyorlar. Gelseler operatör almanın bir anlamı olacak ama operatör almanın bir anlamı yok şu anda.
Drone gönderiliyor.
Oo.
Gökte ne var?
Sudayım. Burada ses var.
Tamam, sana gelecekler Sage. C T var.
Dönüyorum hemen, dönüyorum.
Ben direkt niye böyle koştum? Çünkü buradaki adamı vurabilmek için diyecektim ki. Abi sıkıştırdık adamları ya C T'de.
Bir düşman kaldı.
C T'de sıkıştı adamlar ya.
Tertemiz.
Dolduruyorum.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Adamlar harbiden basit arkadaşlar bu arada.
Bariyer kuruldu.
Abi.
B oynuyor. B B.
Dikkat dikkat.
Hoş geldiniz.
Baba yok. Dolduruyorum.
Hepsi içeride.
B'de düşman görüş sağlıyorum.
Hay zehrine be.
Spike B'de düştü.
Gidiyorum. Spike burada.
Silindi.
yüz on iki vurmuşum Viper'a.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Aldım onu.
Tamam o low low. Viper low.
Yesin.
Burası.
Onu aldım.
Helal be.
<laughs>
Ulan be vurmasaymışım keşke şeyi ya, Sova'yı. Bela kaçtı.
Niye?
<laughs> Bela.
Bir duman indi.
Doğru.
Hadi be bir pik be. Hadi be. Abi bir pik atın be Allah rızası için be.
Bariyer kuruldu.
Abi mid gene boş ya.
Kuvvet işareti burada.
Mid gene boş. Neyse şuradan uzaktan tutarım ben onları ya. Sıkıntı yok. Dönüyorlar bu arada. Dönecekler. Bak bir kişi burada duruyor sadece.
Dönüyorum ben, dönüyorum.
Gözlerini kapatalım. Sabah.
Öl lan. Hadi.
Sa mide kaçtı. Aa şu seksen dört seksen dört.
Son otuz saniye.
Hadi pikle.
Bir düşman kaldı.
Pikleyecek ki o.
Canı yok şeydeydi.
Dayanamaz. Dayanamaz. Can bastı.
Kendi bölgesinde.
Can bastı kendine.
Orada. Son on saniye.
Kendine can bastı o ya. O Al Pacino.
Bak oradan git sağdan. Aynen oradan sağdan git.
Can bastı da pik atamaz daha. Middeymiş zaten. Sıkıntı yok. <clears throat> Bir tane de A F K'mız var ha şimdi, işin az kötüsü.
Kuvvet işaretime yakın dur ki ezip geçelim.
Ah, A F K. O bir kişiyi vurup kaçamazsam ölürüm. Sıkıntıya atmış olurum oyunu. Mid bakmıyorum çünkü sıkıntı.
Mid'e geçtim. Geçtim mid'e.
Buraya yok geldi.
Buraya da bir tane Viper şeyi geldi.
Bakıyorum hadi.
Mid'i kırdılar.
Mid'e bir destek atsın bir kişi. Mid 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 mid'e destekle. Mid'i destekle. Çok iyisin. Bravo.
Spike al.
Spike ortada düştü.
Süper süper. Ben ne olur ne olmaz diye buraya yatıyorum.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisiniz, helal size. Onu da vurdunuz, bitti. Vurdunuz vurdunuz. Helal be. Dur kabul edeceğim. Hadi yavrum.
Sessiz. Geldim A'ya.
A mı?
Dört kişi
Tamam geliyorum ben de.
girmişler, site'dalar.
Tamam yukarıdan bakacağım o zaman.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Evet dostlarına.
Geldim geldim.
Kaçış yok.
Orada. Spike yerleştirildi.
İleriyi tarıyorum.
Sana geldim şimdi, can vereceğim.
Dolduruyorum.
Bir taramalı silah yok mu ya?
Orada.
Bak şimdi nasıl çıkacağım, izle izle. Allah Allah. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Helalsin. Reyna join şey yaptım, davet attım, katılsan.
Ha geliyorum. Deneyeyim bakayım silah.
Duman atıyorum.
Biz de mi dönsek çaktırmadan?
Bir Heaven.
Heaven'la C T'ye sis attıydım ama.
Ben sık Reyna.
Orada.
Sis kalmadı ya. Keşke tekini saklasam.
Uf, kafama vurdu ya.
Koru beni, koru beni.
Geliyorum abi.
Bana bir de heal lazım.
Görüş sağlıyorum.
Helal.
Eyvallah.
Ah be, beklemiş. Ee, bizim taraftan geliyor.
Bakıyorum.
Doğru yere bak.
Bir düşman kaldı. İşte bunlarla uğraş.
Huh.
Çok iyi, çok iyi.
Se <laughs> Senin silah mermisi bitti bu arada.
Oğlum bir tane ghost olmaz mı la yerde?
<laughs>
Sakin ve Duman indi.
Orada.
Bir de gelsenize benimle.
Geldim bir de.
B'de iki var.
Dibine.
Orada.
Ah, arkalamış arkalamış. Tek dikkat.
Spike ortada düştü.
Silah olabilir. Benim silahımı alsaydın.
Ee, iki daha var B'de.
Bire bir bas, belki aldın.
Bir düşman kaldı.
Mid ölme. Helal be.
Al dostum.
Var ya.
Vandal.
Abi dört kişi bile yeniyoruz şu anda. Çok iyiyiz.
Çok iyi vurdun.
Boş içerisi ha.
Girdim.
Yok, aşağıda arkada duruyorlar genelde.
Heaven bir. Heaven bir.
Yok yok boş. Ok attım. Boş.
Şey nerede? Spike nerede?
Bir şey yok.
At at at.
Ben de.
Mid'den geleni vurdum ben ama heal lazım bana.
Kime?
Bana bana ah tamam eyvallah.
Spike yerinde.
Bir kişi vurmam lazım muhakkak.
Dolduruyorum. İleriyi tarıyorum.
Aa.
Bir düşman kaldı.
Heaven.
Burada. Heaven altı. Lan oğlum o nasıl bir sekiş ya?
O da tamam. Çok pis sekiyor ya, baksana. Bak boşta sıkacağım şimdi, sekmeyecek bak. Tek nokta. üç B duracaktır.
Korkma, ultim var.
Ya yemiyorum şu taktiği, yapma işte ya.
Raze Heaven'da.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Lan. Ölüyordum.
İyi geceler.
Çok güzel koru. Koru beni, kuruyorum.
Kur kur.
Ben de değilim ki.
Bombaya dikkat et. Oo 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 dur dur dur. Kurma.
Lan Spike bendeymiş. Bu bana nasıl geldi?
Abi hepsi içeride. Ha ben Sage'de zannediyorum.
İleriyi tarıyorum.
Böyle bir tarama yok ya.
Nerede?
Buldum.
C T Heaven altı. Yok C T kalmadı. Heaven altı ve Heaven.
Bir düşman kaldı.
Tamam Heaven altı.
Şaka mı ya bu?
Ayakta kalan son oyun.
Ah be, son salisede vurdu herife.
kırk dört vurmuşum.
Spike B'de düştü.
Nerede?
kırk dört.
Heaven vurdu beni galiba.
Spike bende.
Sağda hemen.
Evet, aşağıdan attı gibi oldu ama.
Tek tabanca.
Ah be abi dolanmış ya.
Dönmüş.
Tamam.
Burada.
Duman atıyorum.
Sova low, Sova low.
Benim
Ulan dumanın içine gitti ya.
Oha be, pompalı ne ya?
Sana geliyorum, sana geliyorum.
Solda adam var Heaven'da.
Drone gönderiliyor.
Bariyer kuruldu. Görevin daha bitmedi.
Yine ait
Hızlı hızlı hızlı.
Bekle abi bekle. Sakin sakin, hızlı değil.
Acemi.
Yok yok, ona demedim. Reyna'ya dedim.
Görüş sağlıyorum.
Yukarıda Heaven'da.
Heaven'da Heaven'da. Bekle. Bitsin şu zehir, halledeceğim.
Can vereceğim.
Ne görecekler?
Şöyle ben ulti atayım, onunla girin.
City geldi ya Heaven'a bakarken. City City karşınızda.
Arkada.
Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Nerede o manyak?
Reis zaten en başarısızları ya.
Site boş.
Rahat rahat kurun.
Ha o şey pompalıydı.
Spike yerinde.
Helal be.
Süper.
Huh, güzel alıyoruz, güzel güzel, sıkıntı yok.
Her atışı tuttur.
Tamam. Ok gelecek, sağa gel. Gel sağa.
Ulan ben ne yaptım?
Burada Viper'la Sage burada. Şu anda iki kişiler. Raze de burada abi. Üç kişiler.
Gel dön, dön
Sage de burada.
Dal abi. Girin siz girin. Biz de aldık şurayı.
Gir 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 gir.
Spike'ımız düştü.
Yapma.
Asik site'da pusmuş piç.
Spike A'da düştü.
Çok oku.
Ah be. Milimle kaçtı herif ya. Solda L'deydi solda.
Cam bitti ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi gelmiş.
Kötü oldu ya.
Herifle uğraşırken.
Otobanın orada olduğunu tahmin etmedim.
Gitmemiş yavşak kırk saat ya.
Yani dört kişiyi tespit ettik. Bir kişi de oradaymış ya. Güzel. Hacı sova yaralı.
Son otuz saniye.
Aa! Vursam sovayı var ya. Uf.
Bir Heaven'ı görüntüleyebilsen aslında.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Dur ulti atacağım oraya. Lan! Arkanda. Vent.
Nereden attı o şeyi?
Buraya ulti açtı.
B'ye
Tamam.
Oradan vent'ten attı.
B'de ulti var.
Ayıkladık.
Gidiyorum.
Duymadın mı?
Allah bence A gidelim.
Bence daha gidin, burada iki kişi var.
At gel abi bunu.
Spike'ımız düştü.
yüz kırk iki yedi vent'te. yüz kırk iki.
Spike ortada düştü.
Sova'ya gitmeden öldürseydik iyiydi ya.
Spike bende.
A'ya, B'ye gidin abi.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini
B'de Viper var.
Gel kapayacağım burayı gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Asik yüz yirmi yüz yirmi.
Spike bende. Spike ortada düştü.
Abi Viper burada.
Şimdi Sage düştüğüne göre tamam. sekiz canı var. Viper'ı öldür sen de oyun. Oo, dön geri hacı.
Bura kapalı ya.
Son otuz saniye.
Hala zamanım varken dön bence.
Sova'nın sekiz canı var, ben söyleyeyim. Ve A'da.
Yapma be. Bir saniye.
Ah.
yüz kırk dört vurmuşum Viper'a da şeydeyken.
Hadi canım ya.
Zehri ilk açtığında.
Görmeyecek.
Tamam, yardırdım ben.
Görüş sağlıyorum. Zıplayalım.
Abi nereye gitti o?
Dolduruyorum.
Çok iyisin.
Tut Spike'ı.
Uç bakalım. Spike taşıyıcımız yem çıktı.
Lan lan lan.
Spike B'de düştü.
İki kişi orada.
B'de düşman görüldü.
Spike bende.
Koruyorum, koru beni.
Ah. Bu şey arkası, sis arkası.
Spike yerinde.
Görüş sağlıyorum.
Buralardaydı.
Gidiyorum.
Gösterme, gösterme.
B'de düşman görüldü.
Hadi be çocuklar. Hadi aslanlar.
Girmemiz gerekiyor.
Bir düşman kaldı.
Orada.
Çözüyor mu hala?
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz yirmi yüz yirmi çözüyor. La çözüyor.
Helal be.
Tamam oğlum.
Tılık bir yeri sisliyorum ya.
Şimdi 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 ben hemen şu şeyi bir vurayım.
Arkanızdan görmesinler.
İleriyi tarıyorum.
Ee, Phoenix Heaven. Heaven Phoenix. Bir güç alabilir miyim?
Gidiyorum. Drone gönderiliyor.
Yavşak.
Gene oradaymış değil mi?
Öldü.
Evet aynı yerinde.
Abi gitme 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 gitme. Dur orada dur orada.
City sağ.
Gel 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 buraya kaldıracağım gel gel.
Ulan kafasını. Heaven Phoenix.
Tamam tek bir taraftan geçebilirler.
City var ha.
Kafasını taradım ya. Adamın fotoğrafını çizdim ya. Portresini çizdim ya.
Hadi be. City'yi buzladık da.
Buldum.
Heaven'da Viper.
O kadar.
Öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah da kaçamadım. İkisi de rampa tarafından gelecek.
Zaman oyna.
Güzel döndü.
Çözüyor ha. Ve bırakmayacak.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Helal olsun be.
Gerekeni yaptı.
Tek tabanca.
Çok iyi be.
Vallahi.
Çok iyiydi be. Evet arkadaşlar, mükemmel bir
Saldıranlar kazandı.
Running and Gunning dediğimiz.
videoyu geride bıraktık. Beğenilerinizi unutmayın lütfen. Bayağı bir de kill aldık. Evet. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Diyelim beğeniler.
Bay bay.
Eklemiştik.
Kaç kill? otuz bir kill, otuz bir. Hey hey, kill'e bak.